Hiç kuşku yok ki Türkiye tarihi açısından bir dönüm noktası. Fakat Mudanya Mütarekesi'ni yerli yerine oturtabilmek için öncesine, mütarekenamenin imza sürecine ve sonrasına kısaca bir göz atmak gerekiyor. Birçok cephede, cephelerin tamamında sonuç olarak yenilmiş, Çanakkale gibi galibiyetler, Kutulamara gibi galibiyetler olmasına rağmen. Ve arkasından mütareke dönemi dediğimiz bir dönem başlayacak. Birinci Dünya Savaşı'na son veren 30 Ekim 1918 Mondros Mütarekesi. Hezimetle açılan, yenilgiyle açılan bir parantez. Ve o parantez 11 Ekim 1922'de Mudanya'da zaferle kapandı. Mudanya Mütarekesi'nin de çok ilginç bir yanı var. O da yalnızca bir ateşkes değil. Örneğin Türkiye'nin Trakya sınırlarını belirleyen bir anlaşma aynı zamanda. Askeri savaş bittikten sonra bu mütareke arayışları ve mütarekenin yapılıp yapılmayacağı artık bir psikolojik savaş ve bir taktik savaşına dönüşmüş durumda. İsmet Paşa 30 Eylül'de hareket ediyor. Sonra 3 Ekim'de burada müzakereler başlayacak. Ve İsmet Paşa çok ilginç bir şekilde ön alıyor. Ön alıyordan kastım şu: İsmet Paşa gelip bu binaya yerleşiyor. Üst katında zaten yatak odası var, yaverinin de kendisinin de. Ve burası bir müzakere salonuna dönüşecek. Dolayısıyla en baştan itibaren İsmet Paşa ev sahibi olarak davranıyor. Birinci taktik bu. İkincisi, General Harrington dahil olmak üzere işte tam ortada oturan, sonra bize en yakın olan Sharpie, Fransız delegesi, uzaktaki İtalyan Mombelli. Aslında ilk gün değişik bir taktik izliyor İsmet Paşa. Kendisi oturuyor, sağına General Harrington'ı, soluna Sharpie'yi, karşısına da Mombelli'yi alıyor. Adeta konferansın başkanlığını üstlenmiş oluyor fiili olarak. Tabii bu bir psikolojik üstünlük demek aynı zamanda. O yüzden mütarekenin mümkün olduğu kadar çok kısa sürede neticelenmesi gerekiyor diye düşünüyorlar. Ve bunun için de Türkiye'nin şartları var. Bu şartların başında Trakya'nın bir an önce Yunanistan ordusundan temizlenmesi ve Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetinin denetimine verilmesi. Ve bu noktada daha önce başlayan bir taktik tekrar devreye sokuluyor. Hem Mustafa Kemal tarafından hem yetkilendirilmiş İsmet Paşa tarafından. O da şu: daha önce İtilaf devletlerini mütarekeye zorlamak için 1. ve 2. Ordu, 1. Ordu İzmit'ten İstanbul istikametine, 2. Ordu da Çanakkale istikametine doğru hareketlendirilmişti. Bu özellikle İngilizleri oldukça tedirgin ediyor. Çünkü bu bir yeni savaş durumu doğurabilir ve onlar da hazır değil böyle bir savaşa. 6 Ekim'de Görüşmeler tıkanınca Mustafa Kemal Paşa ve kararı İsmet Paşa'ya bırakıyor ve İsmet Paşa da o 1. ve 2. Ordu'nun tekrar ilerlemesi konusunda bir emir verince bu sefer İngilizler de telaşlanıyorlar ve Türkiye'nin tekliflerini daha bir ciddiye almaya başlıyorlar. Zaten Fransız ve İtalyanlar bunu kabul etmek eğiliminde. Sonuçta İngiltere'de diyor ki 45 günlük bir sürede bu tahliye yapılsın. Hayır diyor Türkiye. 15 gün içinde tahliye edilecek, Yunanistan ordusu tamamen terk edecek ve 30 gün içinde de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne teslim edilecek Trakya. Dolayısıyla bu anlaşma bu haliyle 11 Ekim sabahı sabah 6'da imzalanıyor. Mustafa Kemal Paşa'nın da belirttiği gibi bu askeri zaferin ardından gelen aslında ilk siyasi zafer, diplomatik zafer. Şaşırtıcı, yani bunun bir gölgede kalmış olması şaşırtıcı. Delegeleri İsmet Paşa'yı, Balmumu heykellerini ne kadar temsil ediyor bilmiyorum. Kim yaptı bunları bilmiyorum ama umarım tespit ediyordur. Yani şuradaki görüntü güzel bir görüntü. Asıl şu diyor. Ondan sonra oturma düzenini işte sağına General Harrington'ı, soluna Fransız delegesi Charpy'yi ve karşısına da Mombelli'yi alarak adeta müzakerenin ilk anından itibaren psikolojik üstünlüğü ele geçirmeye başlıyor. Bir de şunu unutmamak lazım. İsmet Paşa Garp Cephesi kumandanı ve onun galibiyetleriyle süreç yaşanmış, taçlanmış. Dolayısıyla buraya muzaffer bir komutan olarak geliyor. Bir rivayet anlatılır. Denir ki özellikle 6 Ekim çok kritik bir dönem. Çünkü General Harrington Türkiye'nin koşullarını bir türlü koşullarına cevap vermiyor. İşte Birleşik Krallık'la irtibat kuramıyorum, cevap veremiyorum gibi müzakereyi uzatmak yanlısı. Bu konferansın tıkandığı noktada İsmet Paşa'nın çok sinirlendiği ve yumruğunu masaya vurduğu, hatta masayı kırdığı söylenir. Gerçi rivayet olunan hani burası değil, sonuçta bu bir müzakere masası değil, içerideki masa müzakere masası. Belki buraya gelmiş, yaşanan o sıkıntılardan dolayı infial etmiş ve vurmuş, çatlatmış olabilir. Ama bu bir rivayet yani. Trakya'mızla Edirne'mizin istihlas vadesi resmi ve kat'i bir şekil aldı diyor.
Yani Mombelli, Sharpey ve General Harrington İsmet Paşa ile beraber. İsmet Paşa yorgun ama mağrur. Çünkü muzaffer bir komutan. O muzaffer komutan aynı zamanda siyasi bir muzafferiyet kazandı. Mudanya mütarekesini imzalatmakla.
Sizlere 1. Mudanya Diplomasi Atölyesi katılımcıları olarak 102 yıl önce Mudanya'da yanmaya başlayan barış mesalesini devradan gençler olarak sesleniyoruz. 11 Ekim 1922 tarihinde imzalanan Mudanya Mütarekesi ile temelleri atılan barış ortamının gelecek nesillere aktarılmasını sağlamak için sizleri birlik olmaya davet ediyoruz. Bilindiği üzere Mudanya Mütarekesi ile sadece Türk milletinin büyük bir özveriyle gerçekleştirdiği Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın değil, insanlık tarihinin yaşadığı en büyük acılardan biri olan Birinci Dünya Savaşı'nın da askeri açıdan sona erdiği ve diplomatik açıdan bu büyük savaşı sonlandıran Lozan Barış Antlaşması'na giden sürecin temellerinin atıldığı genel kabul görmektedir. Bizlere 1. Mudanya Diplomasi Atölyesi katılımcıları olarak gerek Türkiye Cumhuriyeti'nin Anayasası, gerek BM Kurucu Antlaşması, gerekse Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun hakların, barışın kardeşliğine dair bildirgesini belirten temel hukuk prensiplerini akılda tutarak tüm canlılar için çatışmaların durdurulması, anlaşmazlıkların çözülmesi ve kalıcı barışın tesisi konusunda kararlılığımızı vurguluyoruz. Bu çerçevede deklarasyonumuz ile Mudanya Mütarekesi'nin barış temelli mirasını yaşatmak ve kalıcılaştırmak için taahhütte bulunarak günümüzde sıklıkla dillendirilen 3. Dünya Savaşı senaryolarının diplomasi kanalları açık tutularak engellenebileceğini savunuyoruz. Zira dünyadaki tüm canlıların böylesi büyük bir savaşın yıkımından korunması ve barışın tesis edilmesinin yegane anahtarının diplomasiyi etkin bir şekilde kullanılması olduğuna inanıyoruz.
Bugün Mudanya Mütarekesi'nin imzalanmasının üzerinden 102 yıl geçmesinin ardından hazırladığımız bu deklarasyonla tüm savaş mağdurlarına taziyelerimizi sunuyor ve Mudanya'dan ulusal ve uluslararası kamuoyuna barışın hakim olduğu savaşsız bir uluslararası sistem inşa etmek ve devam ettirmek amacıyla Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözünün temel rehber olarak kabul edilmesinin zaruri olduğunu açıklıyoruz.
Sevgili gençler, saygıdeğer konuklar, 8 gündür Mudanya Mütarekesi'nin 102. yıl dönümü çeşitli etkinliklerle kutlanıyor. İlk etkinliğimiz mütareke görüşmelerinin başladığı 3 Ekim'deydi. Bugün 8. gün, yarın büyük gün. Mütareke imzalanıyor. Çok özel bir törenle Mudanya Mütarekesi'nin taşıdığı anlamı taçlandıracak bir final günü hepimizi bekliyor. Her gün Mudanya'nın kalbinde, Mütareke Meydanı'nda bir araya gelip tarihin bu önemli anına farklı bir açıdan tanıklık ettik. Ve geçmişle bugün arasında köprüler kurduk. Finalden bir gün önceki etkinliğimizi ise gençlere ayırdık. Çok değerli Barış Hocamız gençlerle birlikte gerçekleştirdiği diplomasi atölyesinin ürünü olan bu anlamlı deklarasyon etkinliklerimizin ruhuna en çok hitap edenlerden biri. Ben de kısa bir süreliğine de olsa bu diplomasi atölyesine katıldım. Gerçekten bu önemli deklarasyona çok derinlikli bir şekilde hazırlandılar. Sevgili gençler, sizler bugünün ve geleceğin barış elçilerisiniz. Tarihi bir dönüm noktası olan Mudanya Mütarekesi sadece bir anlaşma değil, aynı zamanda yeni bir dönemin başlangıcıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin temel taşlarını oluşturan bu diplomatik başarı, sizin az önce sunduğunuz gibi barışa ve uzlaşıya olan inancı yansıtan bir metinle taçlandırılmıştı. Bu akşam burada sizinle bir kez daha gurur duyuyorum. Çünkü bu deklarasyon, barış için atılan her adıma sahip çıkan gençlerimizin bu emaneti ne kadar bilinçli bir şekilde devraldığını gösteriyor. Özgürlüğe ve bağımsızlığa inanan gençlerimizin sesine kulak vermek, Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceğine dair umutlarımızı da perçinliyor. Güzel Mudanya'mızdan yükselen bu barış çağrısı, umuyorum ki Türkiye'nin dört bir yanında yankı bulacak.
Burada bizler yalnızca geçmişi anmıyor, aynı zamanda geleceğe dair yeni bir umut, yeni bir barış sayfası açıyoruz. Sizleri, gençlerimizi ve Barış Hocamızı tebrik ediyorum. Emeğinizle, inancınızla her daim bu yolda yürümeye devam edin lütfen. Biz de sizlerin yanında sizlerle beraber yürüyeceğiz. Mudanya'nın barış ve uzlaşı ruhunu Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanına yaymaya devam edeceğiz. Barış içinde dostlukla, dayanışmayla daha nice yıllara.
Onları
Diplomatik bir zaferle taçlandırdı.
daha yüksek alkışlarla onları karşılıyoruz.
Barışın ve birliğin doğduğu ülkemizde tarihimize bir kez daha tanıklık etme mümkündür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün
Amaçlar hep bir olsun, kalpler birlikte. Aman aman hoples, kublamu kublitsa.
Sanırım zor toplanırız bu defa.
Bir ateş yanıyor, bedenim dar gelir oldu. Ateşime ister körüklerle gel, ister suyla. İstediğin kadar konuş.